Yeni çıkan şarkıları dinledim. Kafeste beslediğimiz kuşu saldım, ıslık çaldım. Sen içerideyken ben hep uyandım, sayıkladım, kanadım boyuna. Takvimler aldım, her gün bir yaprağını kopardım deli ayrılığın. Sen içerideyken ben gömleğimi ütüledim, sobada elimi yaktım. Bir şiir yazdım, bir hercai menekşe aldım çiçekçiden. Hani o alnına kader değmiş, hani o dudaklarına deniz tuzu dokunmuş, hani o erken vurulmuş gençliğimiz gibi dağıldım sen içerideyken ben. Bir adını söyleyemedim şöyle bağıra bağıra, bir yüzünü göremedim görüş günlerinde, bir de eline değemedim, bir de yüreğine. Şöyle kucaklayamadım bir de ölümüne.